Ay! Ay! Ben Termeli.
Termeli misin? İyi maşallah. Hey, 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 hey. Gıcı gıcı be. Aleykümselam hacı.
Selamünaleyküm.
Bereketli olsun, bereketli olsun, bereketli.
Sağ olasın, sağ olasın.
Kimin bu koyun? Kimin?
Adana'nın.
Adana'nın mı?
Ha.
Sen nerelisin?
Ben Termeli.
Termeli misin? İyi maşallah.
Ey gidi, Aybastı'nın adam bütün Terme geliyorlardı hep ya.
Eskiden öyleydi.
Ya vallahi ya. Ey 250 koyun, 300 koyuna geliyorlardı ya.
Hayır, o zaman da bereket vardı. Şimdi de zorluk var ama yine.
Ordu'nun Aybastı ilçesine bağlı Perşembe Yaylası uçsuz bucaksız düzlükleri ve doğal güzellikleriyle insanları kendine hayran bırakıyor. Geçimini hayvancılıktan sağlayan, nasibini arayan insanlara da bir anne şefkatiyle adeta kucak açıyor.
Ama sen bu koyunculuğa borçlusun bu işi.
Bunu 66'dan beri.
66'dan beri.
Evet.
Yani hem temiz hava hem kendi göre yaşıyorsun.
Ay çoğu diyor aşağıda, sen yaylaya gidin de diyorlar böyle kaldım diyorlar. Yani demek, sen yaşın diyorlar küçük göster, boyun da küçük gösteriyor kendini diye hep diyor. 45 doğumluyum ben.
İyi maşallah.
Ha. Ama bir çok da sağ.
Karadeniz'in harika yaylaları insanlarla buluştukça hayat buluyor. Bu yaşam karşılıklı bir sevdaya dönüşmüş. Gündelik yaşamda insanları strese sokan amaçlar, gayeler burada son bulup, yaşamın stresli ve karmaşık yapısı yerini sakinliğe bırakıp, kendiniz ile barışık olmanın kapılarını sonuna kadar açıyor. Bu geniş ve yeşil doğada yaşamın yüklemleri, sıfatları, tümleçleri anlamsızlaşıp yok oluyor. Bize özne olduğumuzu ısrarla sade yalın bir dille hatırlatıyor, hatırlatmaya da devam edecek. 1945 doğumlu olan Hasan amca 1966 yılında başlamış olduğu mesleğini ilerlemiş bu yaşına rağmen aşk ile yapmaya devam edecek. Hasan amca belki önümüzdeki sezonda olur veya olmaz. O yeşilliklere başka gözler baksa da, o kokuyu başkası ciğerine çekse de, doğa her zaman bağrında birilerini misafir etmeye devam edip, maddi ve manevi olguları cömertçe sunmaya devam edecek.